Sabah deprem oldu. Ulan bakıyorum yatak sallanıyor dedim. Tonajdan sallanıyor herhalde. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol baktım. Lamba da sallanıyor. Lan şangır şungur geyik ayran gibi sallanıyoruz dayıcım dedim. Ne oldu ya? Kardeşimin yanına gittim İstanbul'a. Bir baktım. Ulan yatakta biri var. Bir açtım. Kask. Altına bir tane deprem çantası yapmış. Ben de dedim bu adam kim evde diyecektim yani. Bir de sert delikanlı olduğum için biraz. Allah Allah, adam kaskı koymuş, kaskı giyecekmiş. Hadi canım. Depremde yaşam üçgeni varmış. Ama benim vücut beşgen olduğu için yaşam üçgenin olmaz. Hani benden olur bak. Hani benim yanıma sığınanlarda bir yaşam üçgeni oluşturabilirsin. Böyle çadır gibi araya girer ama benden olmaz abi. Ben zaten direkt sıkıştım yani. Beni böyle kazıyın yani orada. Depremde diyor balkonlara diyor atlamayın diyor. Olduğunuz yerde durun diyor. Ya zaten ben hep olduğum yerdeyim. Yani zaten ben bir yere kımıldayamam deprem olunca. Yani ben o koca popomu kaldırıp oralardan atlayana kadar zaten üf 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 deprem bizi yer bitirir yer. Yusuf.